Hastamız lazer olmak istedi, gözlüklerinden veya kontak lenslerinden kurtulmak istedi ama maalesef tabii ki her kornea, her hasta, her numara her zaman lazere uygun olmuyor. Ve böylece ben şimdi kimler lazer tedavisi olabilir, kimler lazere uygundurla ilgili birkaç şeyden bahsedeceğim. Öncelikle tabii ki yaş, on sekizli yaşlardan sonra özellikle numaranın ilerleme hızı çok düştüğünde, çok az ilerlediğinde veya durduğunda yapmayı tercih ediyoruz. Diğer yandan tabii ki hastanın korneasının bu lazere uygun olması lazım. Şu şekilde kornea haritalarımız var. Bu kornea haritaları ve yine yapay zeka ile oluşturulmuş gözün lazere uygunluk skorları var. Ve bu korneanın üstünde binlerce noktayı, bin beş yüzün üstünde noktayı test ederek karar veren programlar. Bu programlar sayesinde tabii ki kendi tecrübemiz doğrultusunda da hastalara lazer yapılıp yapılamayacağını, hangi yöntemin hastamız için daha uygun olduğuna karar veriyoruz.